Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi? Azmi Karamahmutoğlu mu?
Hayırlısı, hayırlısı kimse o gelsin.
Mehmet Altınöz var Yeniden Refah'tan. Teşekkür ederim.
Kim gelir?
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu abi.
Neden İmamoğlu desek abi?
Yeter abi ya. Diğerleri biraz değişim olsun.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı Ramazanlar. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
He?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ha, her zaman neyse o.
Kime veriyorsun her zaman?
Bizde kalsın.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. Biraz doyurar doyurar. Bize aç geberdiler, görmüyor musun öbürleri? Emekli emekliler emeklere süründürüyorlar. Emekli yılı ilan ettiler ya.
Ama emekli yılı ilan etti.
İlan ettiler canım, belli belli ettiklerinden belli. Baksana.
Ne durumda abi emekli?
Ha, otuz, otuz, otuz otuz beş lira diyorum marulu. Ha, tanesi kırk lira diyor.
Biber iki yüz T L olmuş abi.
Ha, olmuştur olmuştur. Alabilirse karnımız doyuruyor mu? Ha?
Ama neden bu cennet vatanı bu sıkıntıları çekiyoruz abi?
Aa, bilmiyorum bu şeylere, emeklere soranlara. Evet belli daha iyi adı kadının biri geçti. Ha, belli her şey belli belli. Ver bakalım emekli öl.
İmamoğlu'na yazıyorum abi seni.
Yaz yaz. elli sefer yaz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ne?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ederim. Abi eyvallah. Azmi Karamahmutoğlu var, Birol Aydın var. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. Nasılsın abi?
Sağ ol, nasılsın?
İyi vallahi çok şükür abi. Sorayım mı abi sana bir?
Al, sorabilirsin tabii ki.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu, Birol Aydın, Burak Kavuncu mu? Mehmet Altınöz mü?
İmam, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ee, vallahi İmamoğlu başarılarına gurur diyorum. O kadar engelli olduğuna rağmen, yani şey engellediklerine rağmen yine de başarılar diyorum. E, kendi imkanlarıyla eline geldiği kadar yapıyor her şeyi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ben Tayyipçiyim hemşem, Tayyip, Tayyip.
Değişmem diyorsun, Tayyipçi mi?
Ya, Tayyip, e, e?
Kurum'a yazıyorum o zaman seni. Kurum'a, Murat Kurum'a yazıyorum.
Yaz yaz, ben Tayyip'ten başkasını atmam ben.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu her zaman her daim İmamoğlu.
Abla sen Ekrem İmamoğlu Murat Teşekkür ederim abla.
Ekrem İmamoğlu.
Yakışıklı Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi e, Murat Kurum diyeyim.
Neden Murat Kurum?
Abi e, çünkü geleceğe güzel bakıyor. Türkiye'yi güzelleştireceğine inanıyorum abi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Sağ ol abi.
Aa hangisi? Aa merhaba ablam, nasılsın? İyi çok şükür abla, dikkat et kendine. Görüşmek üzere.
Abi paylaşacaksın değil mi, bakacağım.
Paylaşacağım, paylaşacağım.
Paylaşacaksan bakıyorum abi, tamam.
Söz.
Kolay gelsin.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi? Azmi Karamahmutoğlu var, Birol Aydın var, Burak Altınöz var. Burak Kavuncu var, Mehmet Altınöz var.
Çok var.
Çok var. Evet, Yeniden Refah var, Mehmet Altınöz.
Evet. Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Vaatlerini yerine getirecek onun için.
İnanıyor muyuz abi?
İnanıyorum. İmamoğlu vaat etti, yapmadı. Ona yok.
Ama Kurum da vaat etmişti İstanbul için doksan bin konut, elli bin konut, elli bin konutunu yapabildi sadece.
Yapacak.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Sen abi?
Ben Murat Kurum.
Neden Kurum?
Murat Kurum iyidir.
Murat Kurum.
Evet. Murat Kurum iyidir. Allah başımızdan ettirir.
Hangi iyiliklerini beğeniyorsun?
Her iyiliğini beğeniyorum Murat Kurum'u.
Tayyip, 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 Tayyip.
Tayyip, onun için.
Tayyip, Tayyip, Tayyip.
Murat Kurum. Onun için.
Tayyip atacağım ben, Tayyip'e.
Murat Kurum.
Vazgeçmez diyorsun.
Tayyip'ten vazgeçmem ben, vazgeçmem.
Nasıl geçinebiliyor musun?
He?
Ekonomi ne durumda? Geçinebiliyor musun?
Aa, Tayyip gibi adam nerede bulacak bize ya Tayyip ya?
Yo, ekonomi ne durumda?
O çok memnun, çok.
Amca neden İmam şey Erdoğan?
He?
Dur tartışma çıkmaz abi. Teşekkür ederim.
Neden Erdoğan?
Burası çok kalabalık çünkü.
Fakir bu kadar ya.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yeniden Refah.
Mehmet Altınöz abi.
Evet.
Neden yeniden refah abi? Türkiye refah mı gelecek?
Evet, gelir gelir. O, o gelsin gelir. Ha.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Oldu.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Adam adam gibi adam da onun Murat Kurum.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Şey.
Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Abi beş sene bu İstanbul İstanbul'un beş senesi boşa gitti abi.
Abi lütfen. Abi, abi lütfen. Abi ne, ne, ne bakımdan boşa gitti abi?
Ama tramvay yolunu betondan yol mu olur? Hadi kendi bilmiyor. Mühendislerden bilmiyor yani. Otobüsler, şeyler, metrobüsler takır takır taşlı tarlada gider gibi gidiyor. Hiç mi görmüyor abi ya?
Ama asfaltta da hep çöküyordu abi.
Hayır olur mu abi? Sen bir git de metrobüse yazık. Hayır ben vatandaş olarak diyorum. Şey olarak demiyorum. Ama
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Neden mi söyleyeyim? Bunlar verdikleri sözlerin hepsini tutarlar. Ötekiler de tam tersi. Tarih boyunca hiçbir zaman.
Kim tuttu verdiği sözü?
E, Tayyip Erdoğan ve ekibi.
Mesela Erdoğan dedi ki seçimden önce enflasyonu tek haneye düşecek, düşüreceğim dedi.
Ha. Siz sor, bana soru mu soracaksınız yoksa?
Soru soruyorum abi sadece.
Siz bana soru soramazsınız. Siz zaten yönlendiremezsiniz ki beni. Siz bana sorarsınız.
Yönlendirmiyorum abi ya. Teşekkür ederim abi. Yönlendirmiyorum.
En yakışıklı
Abi,
Millet aç değil, tok.
Murat Kurum.
abi lütfen.
En yakışıklı kim? Murat Kurum. Oylar ona.
Teşekkür ederim abi.
Paraya bakma yakışık.
Gel. Aynen abi biraz şey yapalım. Çok sıkıntılı bir yer. Oo ben geçen adam. Gel arkadaşım gel Uğur Uğur gel. Uğur gel. Uğur buradan kaç. Uğur buradan kaç. Atarlar. <laughs> Hiç affetmezler. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İkisi de değil. İkisi de değil.
Teşekkür ederim. Yakışıklı. Ama oğlum bu ne lan? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
E, teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu bir olaydın mı?
Ekmek, ekmek lazım, ekmek. Bak pazar uçmuş.
Kim verir abi ekmeği? <laughs>
Ekmek, pazar uçmuş, uçmuş.
Peki seni kime yazayım abi?
He?
Kim, kime yazayım seni?
Hiç kimseye.
Teşekkür ederim. Abi pazarı mısın? Teşekkür ederim abi, dikkat et kendine.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu? Birol Aydın mı? Burak Avuncu mu?
Bu amma saydırdım. Ben bir tane Bir tane adam var.
Çok var abi. Mehmet Altınöz var. Meral Danış Beştaş var.
İmamoğlu, İmamoğlu. Başka yok.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum, Murat Kurum.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat E yani bir genç bir değişiklik olur.
Neden Murat Kurum?
Bu eskisi zaten. E,
Teşekkür ederim. Kim abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu denedi.
İmamoğlu bence ya. Ben yanlış yerde söylüyorum.
Abi sen olsun soruyoruz. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu Birol Aydın mı?
Tayyip, Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Tayyip Erdoğan ondan.
Neden abi mesela?
Tayyip Erdoğan bir tane.
Ne bakımdan abi?
Her bakımdan bir tane. Her
Mesela abi Gazze'de dün akşam sahur vakti yine e, Müslüman kardeşlerimiz öldü.
tamam, Elinden o kadar geliyor.
Gücün, ama açlıktan ölenler de var abi.
Tamam, açlıktan ölenlere yardım ediyor. Onun da yanlışı var. Yanlış
Allah'ın huzuruna gidince bunu söylersin. Direkt bana söyleme, Allah'a abi.
onun, onun yanlışı, yanlışı olabilir. Yanlışlı bir peygamber vardır. Ama Şimdi ehlevi şen var, ehlevi şen vardır.
yok, peygamberler de yanlış yapabiliyor.
Anladın mı? Kötünün iyisi dersin, ona verirsin, bitti.
Ehlevi şer.
Eh, eh, şey, ben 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 ben, ben ehveni şer.
Ehveni şer,
ehveni şer, anladın mı? Kötünün Bak, kötünün iyisi dersin.
hangi kaidede var abi? Hangi ayete göre var? Hangi hadise göre var?
He, açarsın Kur'an-ı Kerim'i görürsün.
Hangisi? Bir tane söyle bakayım abi.
Ben o kadarını bilmiyorum ama biliyorum ehveni şer olduğunu.
Maide Suresi kırk dörtte bize bildirmiyor. Öyle bir şey yok diyor.
Allah Allah.
Hüküm benimdir diyor. Allah
Hüküm, nasıl? Yani iyinin kötüsüdür diye bir şey yok.
Vallahi demiyor.
Allah Allah.
Hüküm benimdir diyor. Hatta Yusuf Suresi kırkta da diyor.
Tam hüküm Allah'ın her zaman.
Teşekkür ederim.
Anladım.
Abi. Anlamadın abi ya. Allah'ın huzurunda söylersin. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ya, tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Neden her şeyinden? Dürüst, düzenli, güzel çalışan adam. Adam çıkıyor televizyona çıkıyor, ne diyor? Kazandığım halka verdim. Benim harcadığım halka verdim. Devlet ise devlet gider orada hesabı sorar. Efendim yedi miydi yalan söylüyorlar. Doğru söylüyor. Eğer devletçiliğini yaparsa adam resmen söylüyor. Yememiş. Yaptığı etti, gitti dışarıda diş devletten. Parayı getirdi, aldı. Halen senin o uzun boylu var ya, senden daha uzunu imzalamadı. Bu mu devletçilik? Bu mu Müslümanlık? Siz Müslüman, Müslüman nerede var ya? O Müslümanı görsem ayağın altındaki toprağı öperim. Sen boş ver. Hepsi de yolsuzluk peşinde. Bak bakanları hepsi doldurmuş buralara. Ne yapıyorlar o bakanlar? Hiçbir şey. Böyle yasa geldiği vakit o on iki parti yasayı veriyorlar. Hep red red diyorlar. Ben izliyorum bunları. Utanmazlar, altı yüz kişi koymuşlar oraya.
Aa, yazık günah be. Kimin ne emeğidir yiyor? Senin, benim, onu yok efendim içeri. Konuşan içeri olsun. İçerisi de bizim, dışarısı da bizim. Birlikte kazanmışız. Kürtlere diyelim. Mesela ben bugün bir adayı olurum muhtarlıkta. Yahut da bir belediye başkanı yahut da meclis üyesi. Ne ediyorum? Kimliğimi istiyor. Değil mi? Kimliği veriyor musun? Veriyorsun. Ne ediyor? Devleti inceliyor. Değil mi? E inceledikten sonra P K K'lı ise yahut da hırkız ise yahut da bilmem ne ise çıkmıyor mu? Çıkıyor mu? Aferin, tebrik ederim. Bak. Niye peki ondan sonra orada oturdu? Ey P K K, ey FETÖ, böyle bir şey yok mu Türkiye'de? Bura Türkiye Cumhuriyeti, herkesin kanı, emeği var içinde. Hep Rab bana, bana deme. Bak bakanları sokmuş. Ne İstanbul? Bu nedir? O yeni bakan, buranın belediye başkanı. Gidiyordu en güzel yerlerden evler yaptı. Niye diğerleri yapmıyordu? Yıkılan yerlere hiç incelemiyorlardı. Satıyorlar, sattılar. Zehir zıkkım olsun benim hakkım eğer onlara geçtiyse hangisi olursa olsun zehir zıkkım ne, ne dedi?
Ço çocuğa söyle çocuğa.
E yeter değil mi? İstersen daha söyleyelim. Daha ne?
Teşekkür ederim abi, anket yapacağım, çok sağ ol.
Kim? Vallahi kendi ta Ankara'ya gönder.
Teşekkür ederim abi. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Sen boş ver, böyle tesbihle şeyle Müslümanlık olmaz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
<laughs> Söyleyemiyor bir şey.
Söylemiyorlar, konuşamıyorlar.
Söylemiyorlar tabii, korkuyorlar.
Sen abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
He?
Kim abi? Kurum. Neden Kurum?
Yeni gelsin.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum canım.
Neden Kurum abi?
Neden diyorum?
Ha, Kurum diyeceğin için sen söyleyebiliyorsun. Bak millet söyleyemiyor bile.
E, o korkuyor söyleyemiyorsa.
Olur mu?
Ben, ben ne?
Söyleyeni polis alıp götürüyor.
Nereye götürecekmiş?
<laughs> İçeri.
Yer var mı orada? Ya, <laughs> evet, şey, o, ya Murat Kurum niçin istedik?
Yerde kalmadı mübarek. Her tarafı doldurdular. Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Kanal Dünya.
Kişinin gerçekten bir insana benzeyenin yani ortamı görüyoruz.
Nasıl Murat Kurum açıklama yaptı. Ben kazanırsam Gazze kazanacak. Gazze'deki çocuklar kazanacak dedi.
Ya yapacağından yapacaktır ama tabii ki yani elinde geleni yapacak. Neticeden fazlasını yapıyor ama
Ama şu anda şu anda Gazze'de çocuklar ölüyor açlıktan abi.
hayır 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 öyle bir şey yok. Kim dedi?
Olur mu? Gazze'de dün akşam sahur vakti yine bombalar yağdı.
Öyle bir şey yok.
Yok mu abi?
Olmaz mı? Olur mu ya? Türkiye'de kim ölmüş?
Gazze'de, Gazze'de.
E, orası öyle. Orası hepimizin, o bütünümüzün şeyisidir.
Filistin, Filistin'de. E bütün de neden yardım etmiyor Erdoğan?
Erdoğan.
İsrail'e ticaret yapıyor.
Ticaret. Onu da kesecek, o da. Onu da merak etme kesecek.
Ne zaman kesecek? Ne zaman kesecek?
Şimdi niye kesecek? Niye kesecek sor.
Abi mazlumlar ölüyor. yüz elli bin insan ölmüş. Daha neyi kesecek?
Şimdi yani biz evde bile babamızı dinliyor muyuz tam?
Dinliyoruz tabii. Niye dinlemeyeyim?
Yani biz hepimiz onu dinleyecek olursak gerçekten kesecek.
Tabii ki dinliyoruz.
Onlara merak etmeyelim, evet.
Keser bekle abi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah'ın izniyle kesecek.
Abla sorayım mı? Diyorum ki Gazze'de mazlumlar diyor açlıktan ölüyorum diyor. Diyor kesecek diyor. Bir şey soralım mı? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu bir olaydı mı? Teşekkür ederim. Ay. Abi kulağını öpüyor. Geç de biraz. Sorayım mı?
Tamam, olur abi.
Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Ya e, İstanbul'u e, yoktan var etmeye çalışıyor. Yani elinden geleni her şeyi yaptı adam. Hani yapmaya da devam ediyor. Hani İstanbul'un bir yerinden bir, bir ucuna metro yapıyor yani adam. Hani yapmaya da devam ediyor. Ondan sonra e, kent lokantaları açtı adam. Hani bu insanlarımız için e, elinden geleni yapmaya çalışıyor ama bizim insanlarımız anlamıyor. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Çok sağ ol.
Bir şey değil.
Topal ördek atom karınca oldu.
Aa, aynen abi. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
He? İmamoğlu'ndan başka var mı dürüst konuşan? Yalanlardan bıktık artık. Emekli yılı bu. Bu yıl emekli yılı, ben emek emekliyim.
Evet, emekli yılı ilan etti. Ne durumda abi emekli?
Çok iyi, emekli çok iyi. Geçiniyorum, bir de şey veriyorum. Yardım ediyorum fakirlere.
Oo maşallah maşallah.
Çok tabii ya, veriyor. Kıyma aldım beş kilo şimdi.
Birikim ne yapıyorsunuz sen şimdi?
beş kilo kıyma aldım. Tabii emekliyim, beş kilo kıyma aldım. iki kilo baklava aldım. Kar Güllüoğlu'ndan iki kilo baklava aldım.
E bitti maaş. Bir kilo baklava bin iki yüz T L olmuş abi.
iki, bin iki yüz lira. Evet, evet. Kı- kıyma aldım. Gittim Coşkun'dan kıyma aldım. beş yüz lira kilosu. beş kilo kıyma aldım. Emekliyim. Geçiniyoruz ya. Emekler çok iyi bak.
Neden abi bu cennet vatan bu halde peki abi? Tarım ülkesiyiz.
Neden, neden böyle? Yalanlardan böyle. Yalana çok inanan bir milletiz. Murat Kurum İstanbul'da Taksim'e bırak etileri bulamaz. Getirdi, görevlendirdi onu. İstanbul'a belediye başkanı yapacak. Murat Kurum İstanbul'a ne verebilir? Kanal İstanbul'u yapmak amaçları, Kanal İstanbul'u yapmak. İstanbul'a ihanet etmek, su yollarını kesmek, İstanbul'a ihanet etmek. O Kanal İstanbul ihanet.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Rica ederim, kolay gelsin.
Abi sağ ol abi. Ekrem, iyi ki varsın, Allah razı olsun.
Ben seni seviyorum, tanıyorum. O yüzden selamlaşmaya geldim.
Allah razı olsun abi. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu. Ben senden başka bir şey rica edeceğim.
Tabii tabii abi, buyur abi.
Çok izleniyorsunuz, dinleniyorsunuz.
Evet abi.
Ee, ben de çok seviyorum sizi. Hatta mümkün mertebe her şeyini de beğenmeye çalışıyorum.
İyi ki varsın abi.
Benim sizden ricam şu. Bu fare müfettişlerle alakalı bir söylem yapın seçimlerden sonra. Çünkü çok canımızı yakıyor. Biz ekmeğimizi motor üzerinde kazanan insanlarız. Durup dururken olur olmadık yerlerde ceza kesiyor.
Bir de zor şartlarda. Bak.
Trafik polislerinin vermiş olduğu ceza başımız üstünde yeri var. O bizim, ama fare müfettişlerden bıktık. Ben akşam yeri geliyor bak Ramazan ayı evime tatlı alamıyorum. Canım çekiyor. Çocuk, çocuk tatlı alıp yiyemiyoruz ama fare müfettiş kesiyor. dört buçuk milyar lira ceza kesiyor. üç yüz milyar. Artık biz yorulduk ekmeğimizde. Sizden ricam, size de inanıyorum, güveniyorum.
Tabii tabii mutlaka abi. Mutlaka yayılacağız abi.
İmamoğlu, İmamoğlu'na güvendiğim kadar da güveniyorum size.
Teşekkür ederim.
Bununla alakalı bir çalışma yaparsan çok sevinirim kardeşim.
Söz abi, soracağız. Teşekkür ederim.
Hakkını helal et.
Allah razı olsun abi. Allah'a emanet ol.
Çok kıymetli bir insansın.
Allah'a emanet ediyorum, size dikkat et abi, gözünü seveyim. Ben de seni seveyim.
Cansın, cansın. Hadi görüşürüz kardeşim.
Sağ ol abi.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Neden Kurum abi?
Abi e, Murat Kurum şu an yeni bir şey de denemek istiyoruz abi.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Bir isim.
Bizim zaten başkanımız belli.
Kim abla?
Ekrem.
Ekrem. Teşekkür ederim.
Çağırın mı ben konuştum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Aynen. Gel hadi. Soralım mı? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Bence daha güzel şeyler yapıyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Maaşımızı kim yükseltirse o. Bolluk, bereket neredeyse oradayız.
Ama İmamoğlu'nun elinde değil abla.
Murat Kurum. Murat Kurum.
Ama Murat Kurum maaşı yükseltmiyor ki senin.
<laughs> Hangisi yükseldiyse yükseltene bakarız biz de.
Ama yükseltmiyor ki. Seni on, azaltana veriyorsun ama sen şu anda.
Hadi hangi Allah hayırlıysa o.
Abla hayırlı işte hayırlısın sen seçeceksin.
Hayırlısı da
Allah akıl vermiş bize sandığa biz gidiyoruz.
İmamoğlu olsun.
İmamoğlu. Teşekkür ederim abla. Tamam abla <laughs> abla çaydı. Teşekkür ederim abla. Kadını iki dakikada caydırdık lan. İkna oldu vallahi ikna oldu. Abla bir şey soralım mı? Abla sana sorayım mı? Ha yabancı teşekkür ederim. Thank you thank you. Dikkat edin kendinize. Ek, Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ne bu bu ne? He?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu?
Ben neden mi? Ha neden mi? O herkesi kolluyor ediyor. Ben öbürsünü tanımam. İster de vursunlar beni. Tıkır tıkır hiç umurum değil, korkmam. Ben zaten yarın bir ölüp gideceğim. Allah'ım yanına gideceğim.
Vurmuyorlar abla, içeri atıyorlar.
Atsınlar, vursunlar da doğruyu konuşurum ben. İmamoğlu'muz gelsin, bizi korusun. Ben onu tanımıyorum ki. Neydi o?
Kurum.
Kurum, kurumu ben tanımıyorum ki. Ne kurumuysa. Bu adam gibi ne güzel adam böyle.
Buğra Kavuncu.
Ne güzel adam böyle maşallah.
O da iyidir, o da iyidir.
O da iyi. Baksana hepsi iyiydi.
O da iyidir de şimdi en çok iki büyük aday arasında gidiyor.
Allah.
O yüzden soruyorum.
Vallahi annem bak. Bir et yiyemiyorum bir. Tamam mı? Canım et istiyor. İki alamıyorum. Neden alamıyorsun? Ben dul bir kadınım. Yaşlı bir kadınım. Benim Rabbimden başka kimsem yok. Beni Allah gönderiyor. Allah razı olsun İmamoğlu'ndan bana iki milyar verdi. Yemek yedim ben. Sen haberin var mı? Orada çorba dağıttı. Çorba aldım. Savura bile evde gittim. Savur yemeğimi yedim. Allah ona gölge olsun öbür dünyada. Çıksın. Ben bunu veririm, onu çağırırım. Ben, bana ne verdiler yani? Ben şey ne verdiler bana? Hep hani konuşmayayım, günaha girmeyeyim.
Teş
Bana niye yardım? Ya ben şey, bana da yardım edin ya. Niye etmiyorsunuz ya? Niye?
Bulaşık makinesi istedim, ellerime bak bak. Acıyor.
Hep çatlamış ellerin ablam.
Göndermediler. E, çatladı değil, damar damar çıktı. Yaşlılıktan damar. Acıyor bulaşık yıkarken, acıyor, alamıyorum. Ne olur gönderseniz ha. Göndermediler, etmediler.
Neden vatandaşı yardıma muhtaç ettiler abla peki?
Tamam. Ee, işte neden ediyorlar? Bura artık dünyanın sonu geldi ya. Ben sana söyleyeyim artık. Kiralar pahalı. Pazara çıkıyorum, bir şey alamadan geliyorsun. Al hani pahalı, seksen lira biber, altmış lira biber. Bu ne ya? Nereden geldi o biberler altmış lira? Kimde var ki verecekler o biberleri, yiyeceğiz biz de. Yiyemem ben biber.
Teşekkür ederim.